11 Eylül Pazartesi gününden herkese günaydın. Ben Barış Doğan. Yeni bir eğitim öğretim yılına başlamış bulunuyoruz. Buradan bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Ve yeni bir haftaya, işlem gününe başlarken takvim hafta genelinde yoğun değil diyebilirim. Ancak önemli olarak değinilmesi gereken birkaç husus, önemli veri bulunuyor. Bunların hepsine teker teker değinelim. Özellikle yarın Türkiye tarafında perakende satışlar verisini takip edeceğiz. Bu veriye herhangi bir beklenti şu an için eklenmemiş fakat çarşamba günü özellikle ABD tarafına ayrılmış bir gün diyebiliriz. Bunların başında TÜFE verileri yer alıyor. Sonrasında da ise ham petrol stokları takibimizde olacaktır. Bunların nazarında İngiltere tarafından erken saatlerde büyüme verilerini izleyeceğiz. Büyümelere baktığım üzere zaten mevcut hali hazırda faiz endişeleri yer alıyordu. Bunların etkisi olarak büyümede ciddi bir düşüş yer alıyor. Beklenti aşağı yönlü revize edilmiş durumda. Perşembe gününde ise Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu faiz kararı gördüğümüz üzere sabit tutulması şeklinde, yalnız Avrupa Merkez Bankası üyelerinden henüz duraksama için erken olduğunu ve 25 baz puanlık bir faiz artışının biraz daha ön plana çıktığını söyleyebilirim şu an itibariyle ve devam ettiğim üzere gördüğüm kadarıyla işsizlik haklarından yararlanma başvuruları öncekine nazaran biraz daha fazla. Bu da işsizliğin, daha doğrusu mevcut işsizlik sıkıntılarının, istihdam sorunlarının devam ettiği yönünde işaretler veriyor diyelim ve üfe verisine baktığım üzere de bir pozitif bir yükseliş yer alıyor hafta genelinde. Takvimimiz bu şekildeydi ve günün önemli haber başlıklarına geçiyorum. İlk haber başlığımız Yellen'dan yumuşak iniş açıklaması.
ABD Hazine Bakanı Janet Yellen, enflasyonda istikrarlı bir yavaşlama ve iş arayanlarda artış olduğunu gösteren veriler sonrası ABD'nin istihdam piyasasına büyük zarar vermeden enflasyonu kontrol altına alabileceğinden giderek daha fazla emin olduğunu söyledi. Az önce dile getirdiğimiz üzere ABD tarafında istihdam konusunda sıkıntılar mevcut fakat Hazine Bakanı Yellen burada yaptığı açıklamada enflasyonu etkileyecek bir husus olduğunu söylemiş fakat bu durumda işsizliğin enflasyonu etkilemeden çözülebileceğine dair özet getirecek olursak yorumu bu şekildedir diyelim. Ve diğer haber başlığımız JP Morgan, Çin'deki kısıtlamalar Apple'ı zorlayabilir, zora sokabilir. JP Morgan Chase Company'ye göre yüksek değerleme ve Çin'deki artan risklerin gelecek hafta merakla beklenen ürün lansmanlarının parlaklığını yitirmesi nedeniyle Apple hisselerinin yılın ikinci yarısında daha iyi bir performans göstermesi pek mümkün görünmüyor. Şimdi Çin nüfus olarak çok büyük bir konumda ve pazar olarak da Apple'ın en büyük pazarlarından bir tanesi. Tabii ki Apple'ı zorlayacak, yani sıkıntıya sokacak hisse tarafında değerleme konusunda sıkıntıya sokacak durumlar Nasdaq'ı da etkileyecektir. Tabii ki domino etkisi olarak devam edecek teknoloji hisseleri arasında. Çünkü Çin ucuz iş gücü sebebiyle birçok teknoloji şirketinin çıkış noktası diyebilirim üretim açısından. O yüzden pazar bakımından Çin bizim için önemli bir konumda. Apple'ın zorlanması endeksleri de negatif etkileyecektir. Bunu diyerek Euro dolar ile teknik analize başlıyoruz. Ve 1,0658 talep bölgesi üzerinde görülen fiyatlama hala seyrini sürdürüyor ki momentum kayıpları artık alt zaman dilimlerinde bakalım. Alt zaman dilimlerinde yerini alıcılara bırakması gerekiyor çünkü üzerine konuştuğumuz yapılar vardı. Bu şekilde alıcıların arttığını gösteren yapılar yer alıyordu ve gördüğüm üzere trendin dönüşünü gerçekleştiren yapılar şu an için aktif durumda ve seviyenin de test edilmesiyle beraber yatay destek hattımızın test edilmesiyle beraber yükselişlerin ilk hedefi buradaki arz seviyemiz olacaktır. Tabii ki bu seviye potansiyel bir düşüş gerçekleştirebilir. Tabii ki bu çekilme sonrasında da alım takviyeleri devamını buradaki likidite boşluklarına doğru sürdürebilir. Yani beklentimiz yüksek olasılıklı olarak alıcılı seyrin ön planda olması şeklindedir diyebilirim. Ve gelelim sterlin dolar grafiğimize. Sterlin dolar grafiğimizde de bir saatlik periyotta aynı yapılar mevcut durumda ve bu yapıların hedefi de alıcılı seviyelerin, daha doğrusu alıcıları senaryolarda takip edilmesi gereken seviyelerin zaten daha önceki yayınımızda seviyelerini grafik üzerinden belirtmiştik ve şu an için ilk hedefimiz zaten belirttiğimiz yapıya istinaden yukarı yönlü devam ediyor ve ilk hedefimiz alınmak üzere. Bu hedefin alınmasının ardından bölge satıcılı bir konumda olduğundan dolayı ki birçok kere de zaten burada alıcılar zorlanmış fakat satıcılar mağlup geldiğinden dolayı buradaki satıcıların hala aktif olduğunu söylemek mümkün. O yüzden bölgenin test edilmesiyle satıcılı eğilim kısa vadede görülebilir. Hemen 4 saatlik periyoda tekrar çıkıyorum.
Evet, 4 saatlik grafikte dediğimiz gibi burada likidite boşlukları mevcut. Bu likidite boşluklarının dolması satıcılı eğilimin tekrar başlamasına sebep olacaktır ve bu anlamda büyüme verilerinin, İngiltere'nin büyüme verilerinin aşağı yönlü beklenmesi ve beklenti dahilinde açıklanması satış baskılarını beraberinde getirebilir. Bu manada da 1,2388 talep bölgesi takibimizde olacaktır. Ne tekniği tek başına takip edebiliriz ne de temel tarafı tek başına takip edebiliriz. Bu işte başarılı olmak için iki tarafı da dengeli bir şekilde kullanmak gerekiyor ve dolar yen grafiğimiz beklediğimiz üzere bölgemiz birçok kere test edilmiş durumdaydı. Her seferinde de bölgeden istediğimiz tepkiler almış durumda fakat bizim beklentimiz tam olarak şu an itibariyle karşılanmış durumda. 147,854 arz seviyesi işlevini mükemmel bir şekilde yerine getirmiş durumda ve talep bölgemizde fiyatı çok güzel kucakladı. Bu bölge üzerinde sıkışma tabii ki konsolidasyonla beraber devam edebilir. Şayet yen tarafında müdahale söz konusu ki bu müdahalenin henüz gerçekleşmediği, sadece konuşulduğu bir dönemde böyle bir satış baskısı gerçekleşti. Eğer müdahale gerçekleşecek olursa hacimli düşüşler piyasanın alım satım dengesinin biraz daha alıcılı bir şekilde bulunduğu durumdan artık yerini satıcılara bırakabilir. Çünkü burada oluşan yapı trendin dönüşüne işaret etmekte. O yüzden seviyenin kırılması, yani 146,24 talep bölgesi altı kapanışlar beraberinde 144,35 talep bölgesine varan düşüşü ilk etapta getirebilir. Tabii ki alıcıların daha da aşağıda bulunduğu bölgeler var. O da 141,946 talep bölgesine varan düşüşlerin devamı şeklinde bu bölgeden de alıcılar bulunabilir. Ve dolar TL grafiğim günlük periyotta hala 27,30 arz bölgem altında sıkışmayı sürdürüyor. Tabii ki bu manada Dışişleri Bakanı Fidan ve Hazine Bakanı Şimşek yurt dışından hala finansman arayışındalar ve bu yatırımların büyük ölçüde rezervleri arttırdığına dair söylemler temel tarafta mevcut durumda. Yalnız İsviçre'nin NATO üyeliğini almasıyla beraber ödeyeceği 13 milyar dolar da hala göz önünde diyebilirim. Bu yüzden döviz satışı yerine ekonomik istikrarın sağlanmasına yönelik adımlar atılmaya devam edecek olursa fiyatlama 27,30 arz bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleşmesiyle beraber 29,31 arz seviyesine doğru fiyatlamalar teknik açıdan görülebilir. Zaten bizim de önceki yayınlarımızda üzerinde çokça durduğumuz üzere Merkez Bankası'nın hedefi doları düşürmek değil, 30'u bulmamasını sağlamak. Bunu da söylemiş olalım ve gelelim 4 saatlik DAX grafiğimize.
DAX grafiğimizde de üzerine konuştuğumuz yapılar vardı ve beklentilerimiz şu an için mükemmel bir şekilde karşılanmaya devam ediyor ki konuştuğumuz şekilde önemli bir talep bölgemiz vardı. Talep bölgemizin altına bir manipülasyon gerçekleşti. Bu manipülasyon sonrası fiyatlama eskiden olduğu gibi, yani beklentimizi karşılar nitelikte 15.874 arz bölgesini zorlar nitelikte şu an için ve hala yükseliş trendindeyiz. Bu yükseliş trendinin devamı açısından 15.874 arz bölgesinin kırılmasıyla beraber 16.025 arz bölgesi göz önünde olmalıdır. Olası satış tepkilerine karşı ancak kısa vadeli potansiyel çekilmeler görebiliriz bu saatten sonra. Bu duruma da istinaden kısa vadeli düzeltmeler burada belirttiğimiz bölgeye doğru gelebilir ki aşağı doğru bir fiyatlama biraz daha geri planda kalmaktadır. Çünkü dediğim gibi Avrupa Merkez Bankası tarafında faizler sabit tutulmak isteniyor. Ancak son bir 25 baz puanlık faiz arttırımı Avrupa Merkez Bankası tarafından ülke ekonomisini, daha doğrusu Euro bölgesini rahatlatacaktır. Bunun da fiyatlaması bu hafta muhtemelen gerçekleştirilecektir ki o da yukarı yönlü olacaktır diyelim ve şöyle altın grafiğimiz ile devam edelim. Altın üzerinde konuştuğumuz senaryolar vardı ve hemen daha önceki yayınımızda belirttiğimiz geniş bölgeye geleceğim. Burada bir geniş bölge vardı ve bu bölgenin neden önemli olduğunu belirtmiştik. Çünkü daha önce bölgeden devreye giren önemli bir likidite vardı ve bu likiditenin oluşturmuş olduğu alıcıların hala bölgede aktif olduğunu söylemiştik ki bölge üzerinde de alım takviyelerinin 1936 arz bölgesine kadar devam etmesi ilk etapta muhtemeldi bizler için. Beklentimiz neredeyse karşılanmış durumda. Şu andan itibaren bölge bizim için satıcılı bir konumda ve satıcılı bölgenin test edilmesiyle beraber düşüş yönlü eğilim burada nizami olmayan yapılara istinaden görülebilir. Ancak hala yükseliş trendinde olduğumuzu söylemek mümkün. Bu sebeple 1936 arz bölgesinin kırılması beraberinde 1949,9 arz bölgesini de getirebilir. Tabii ki bu anlamda ABD enflasyon verileri de önem arz etmektedir diyelim ve şöyle petrol grafiğim ile devam ediyorum. Petrol grafiğimde baktığım üzere üretim kesintilerinin etkileri artık yerini momentum kayıplarına bırakmış durumda. Fakat hala alım tepkileri 88,14 arz seviyesi altında görülmeye devam ediyor ve bu seviyenin alıcılı bir şekilde kırılması durumunda fiyatlama 90,14 arz bölgesine doğru sürebilir. Tabii ki oluşan momentum kayıplarının beraberinde getirdiği dönüş yapıları var. Bu dönüş yapılarının aktif olması gerekiyor ki satış baskıları yeniden artabilsin. O yüzden 85,67 talep bölgesinin egale edilmesi öncelikle burada oluşan hacimli alıcıların likiditesini temizlemiş olacaktır ve buna istinaden de düşüşler 83,64 ilk etapta olmak üzere derin bir şekilde düzeltmeyi beraberinde getirerek 81,13 talep bölgesine doğru bir eğilim içerisinde olabilir diyelim ve şöyle Nasdaq grafiğimize gelelim. Evet, güne alıcılı bir şekilde başlayan endeksin zaten beklediğimiz hareketleri yaptığı söylenebilir. Sebebi ise şu: biz zaten yükselişler sonrası fiyatın gerisinde bıraktığı likidite boşluklarını doldurmak üzere yeniden ufak bir salınım gerçekleştireceğini söylemiştik ki alt zaman dilimlerinde de Çizdiğimiz yapılar bu duruma istinaden önem arz etmekteydi ve çizdiğimiz yapıların hepsi şu an için hedeflerini almış durumda. Artık bunları kaldırabilirim grafik üzerinden. Evet ve fiyatın burada bıraktığı likidite boşluğunu test etmesi alıcılar açısından önemli olacak demiştik ki fiyatlama tam olarak bu likidite boşluğunu doldurmasının ardından alıcılı bir ivme yakalamış durumdaydı. Şu an için hemen şunları temizleyeceğim ve daha temiz bir öngörüyle yolumuza devam edeceğiz. Burada önemli bir arz bölgemiz var çünkü fiyatlama daha önce buradan birçok kere satıcı bulmuş, alıcı bulmuş durumdaydı mevcut. Alıcıların artık bu bölgede bölgenin dönüşmesi sebebiyle satıcılı bir konumda olacağını ve bölgenin de test edilmesiyle zaten kısa vadeli bir düşüş gerçekleştirebileceğini, bu düşüşün de ilk hedefinin tabii ki kısa vade için konuşuyorum. Burada kısa vadede önemli bir talep bölgem var. Buradaki talep bölgesine varan düşüşlerin gerçekleşebileceğini öngörebiliriz. Seviye olarak da belirtecek olursam 15.183 talep bölgesi ilk etapta takibimizde olacaktır ki bölgenin vereceği tepkiler sonrasında şayet yukarı yönlü fiyatlamalar ki alt zaman dilimlerine baktığım üzere bu şekilde impulsive correction, impulsive correction yapılarım yer alıyor. Bu yapılara istinaden yükseliş trendi şu an için alt zaman dilimlerinde başlamış ve yapıların hedefi de alıcılı seyrin devam etmesi şeklinde olacaksa bu seviyenin kırılması, yani burada bir arz bölgem var, daha doğrusu likidite bölgem var. Bu da 15.606 seviyelerine varan yükselişi getirebilir. Ne zaman? 15.436,8 arz bölgesi üzeri bir saatlik kapanış gerçekleşecek olursa. Diyelim ve şöyle Bitcoin grafiğimize bakalım. Evet, Bitcoin grafiğimiz sonrası, daha doğrusu kripto incelememiz sonrasında Apple hisselerine de bakmamız gerekiyor. Çünkü Çin tarafından önemli bir darbeydi Apple hisseleri. O yüzden endeksler üzerinde etkili olacaktır diyelim ve şöyle 4 saatlik Bitcoin grafiğine baktığım üzere 25.333,75 talep bölgesi hala alıcılar açısından önemli bir öneme sahip, önemli bir durumda. Momentum kaybı bölge üzerinde sıkışmayla beraber devam ediyor ancak alıcıların hala bölgede sınırlı kaldığı görülmekte. O yüzden bölgeden alıcıların önemli bir likidite temizlik gerçekleşmediği sürece yukarı yönlü fiyatlamayı gerçekleştirmesini şu an için beklemiyorum. O yüzden olası bir yükselişlerde 27.303 arz bölgesi takibimizde olmalıdır. Aksi takdirde düşüşler devam edecek olursa 25.333,75 talep bölgesi altı kapanışlar fiyatlamanın hacimli bir şekilde düşüşünü getirebilir. Ta ki nereye kadar? 24.119 talep bölgesine kadar. Ve şöyle Ethereum grafiğimiz karşımızda şu an için. Günlüğe geliyorum. Üzerine konuştuğumuz birçok yapı var. Bunların arasında tamamlanmaya yakın bir harmonik yapı daha var şu an itibariyle burada. Onu grafiğimize ekleyelim şu an itibariyle. Hatta şöyle eklesem yeterli olacaktır ki bu yapının hedefi de düşüşlerin devamı açısından önem arz etmektedir. Ki trend dönüş yapısı olduğundan dolayı trendin tersine işlem kovaladığımızdan dolayı bu tür yapılarda fiyatlama biraz daha aşağı yönlü devam etmelidir ki zaten burada gördüğüm üzere trend devam yapılarını andıran fiyatlamalar burada yer alıyor. O yüzden 1554,44 talep bölgesinin kırılmasıyla beraber önemli bir likidite temizliği gerçekleşecek olursa fiyatlama ilk etapta buradaki bölgeye kadar gelebilir. Çünkü burada mevcut bir likidite boşluğunun dolduğu bölge olarak karşımıza çıkan bir seviye var. Bu seviyenin tamamlanması tam olarak harmonik yapının da tamamlanması şeklinde karşımıza çıkıyor. O yüzden harmonik yapının tamamlanması alım yönlü tepkiler açısından önemli bir nüans olarak karşımıza çıkmakta. Bu yüzden düşüşlerin devamını takip edeceğiz. Ne zaman? 1554,44 talep bölgesinin kırılması halinde. Aksi takdirde bölge üzerinde sıkışmalar 1828 seviyelerine doğru görülebilir. Ve şöyle bakalım. Apple grafiğimiz. En son ne zaman bakmışız? Çok uzun zaman olmuş muhtemelen, bakalım. Evet, en son 2022 12 Aralık'ta bakmışız bu hisseye ve beklentilerimiz bölge üzerinde tutunacak olursa kademeli yükselişlerin 171,05 ve 198,61 arz seviyelerine varan yükselişin devam etmesi şeklindeydi. Ve baktığım üzere mükemmel bir tespit yapmışız ta ki 10 ay öncesinden güzel bir tespit yapmışız ve bu tespitin artık geçerliliğini şu an itibariyle yitirdiğini belirtebiliriz. Hemen bu bölgeleri revize edelim. Fiyatın gidişatı açısından. Bu bölge, daha doğrusu fiyatın son alıcı bulduğu bölge neresi? Tam olarak burası. Hatta burasıyla da birleştireceğim. Şuraya geliyorum. Burası bizler için önemli. Bu bölgeler artık işlevini yitirdi. O yüzden grafiğimden kaldıracağım. Ve şöyle bakıyorum. Evet. Burası bu şekilde kalsa da olur. Ve chat kısmına da şöyle bakacağım. Nihal Hanım hoş geldiniz. Aysen Hanım günaydınlar. Ferhat Bey hoş geldiniz hepiniz. İyi ki varsınız. Yayını kapatmadan önce herhangi bir talebiniz olursa onları da karşılarız. Yayında olduğumuz sürece diyelim ve böyle 171,31 talep bölgesinin egale edilmesi fiyatlamanın satıcı bir eğilimde olmasını sağlayabilir ve bu eğilim 142,16 talep seviyesine doğru devam edebilir. Aksi takdirde üstünde tutunacak olursa da 198,61 arz seviyesi orta uzun vadede takibimizde olacaktır ki Çin'in Apple kullanımını kısıtlamasıyla beraber oluşan tek mumluk hacimli düşüş de burada yer alıyor. Bunları da belirtmiş olalım. Ve chat kısmına baktığım üzere herhangi farklı bir talep yok. O yüzden yarın tekrar 10.30'da görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.